Offroad için başlıyor şu anda Ahmet Arslan. Evet, arazide gidiyor. Evet, evet sayın seyirciler. O ne? Yanlış. Nereye gidiyorsun offroadçu? Arkada yürü. Geliyorum ben de arka taraftan. Evet sayın seyirciler. Oo. Sayın seyirciler. Hiç korkmadan gidiyorlar şu anda. Offroad için. Evet, evet. Çok güzel. Oo, oo. Ah, ah. Evet sayın seyirciler. Oo, oo, an, vinç geldi. Yürü, yürü. An, an. Evet.